Dedim.
Evet, oo, çok sert.
Oo. Çok sert. Ya böyle aslında ne oynamak isterim derken çok uç bir karakteri oynamak isterim. Erkek mesela, yani cinsiyet farklılığı kadar büyük bir şey oynamayı isterdim.
Nur Hayat'la oynuyorsun zaten onu yani onun ötesinde başka.
<laughs> Kadın mı o be? Doğru.
<laughs> Nur Hayat'ın yapışmasından korkuyor musun üzerine?
<laughs> Yani.
Öyle bir tedirginlik var mı?
Hayır, gün içinde yapışmasından çok korkuyorum hani.
Evet.
Merhaba bakkal amca bir tane falan diye böyle.
Evet. Ya biz Nur Hayat'ın konuşmasını yavaşlattık. Dedik yani yavaş olursa nasıl olur? Görüntüyü yavaşlatınca konuşma da yavaşlıyor ama konuşma ağırlaşıyor. Ve garip bir konuşma çıkıyor ortaya gerçekten. Yani bu hızlı konuşma yavaşlarsa ne olur dedik.
Evet.
Ya çok uzun uzun değil ama bir ufak bir şey gösterelim gerçekten. Bak yavaşlayınca ne oluyor? Bizimkileri hızlı tuttuk bizim konuşmaları onları.
Zaten kafama göre bakıyorum Rıza'cığım. Hani kafama hangi saç modeli en iyi olur diyerekten. <laughs> Ay siz biraz işlevsiz kaldınız orada canım.
Nur Hayat ne yapıyorsun ya? Aa.
Bir Nur.